Taşıma araçlarında kadınlara neden yer verilmiyor?
Benim canımın içi bayağı güzel, çok çok güzel kız. Yani bayağı güzelsin, çok çok güzelsin. Bence kusursuz güzel. Evet. O bir cibiliyet meselesi, vicdan meselesi, Allah'tan korkma, Allah'ı sevme ve kadınlara karşı sevgi duyma meselesi. Mesela bir delikanlı düşünüyorum, sen otobüse geldin, mesela çok güzel, kaliteli kızsın. Eğer onurlu bir delikanlıysa o, şerefine, namusuna düşkünse, senin namusunu kendi namusu olarak görmesi lazım. Senin şerefini, huzurunu kendi şerefi ve huzur olarak görmesi lazım. Çok ağırına gitmesi lazım seni ayakta tutmak. Değil mi? Bir delikanlıya yakışır mı? Ne kadar küçük düşürücü ya. Sen bacaklarını uzatmış oturuyorsun. Genç kız da ayakta. Zor mesela tren, araba fren yapıyor falan. Bir ileri geri gidiyor falan. Birçok adamın arasında kalmış o genç kız. Yani bu senin ağırına gitmesi lazım delikanlı olarak, değil mi? Yani sen bunu bir onur meselesi yapman lazım. Diyorsun, gel kardeşim buyurun oturun. Göz göze bakmaya da gerek yok yani. Konuşma, yani teşekküre falan ihtiyaç yok. Teşekkür, estağfurullah dersin, teşekkür. Teşekkürlük bir şey yok. Zaten vazifesi. Mesela baktın hatta risk varsa ayrılmazsın da orada. Orada bir köşede sezdirmeden durursun. Mesela bazen yanından bir maganda geliyor ayı. Ayırıyor bacağını çocuğun üstüne. Değil mi? O kardeşim, o benim kardeşim olur dersin. Hani hanımefendi. Yanınızdaki hanımefendi kardeşim olur. Rahatsız oluyor. Lütfen daha düzgün oturur musun dersin. O olur biter. Veyahut gider konuşursun. Kardeşim nasılsın dersin orada usulen. Değil mi? Kız anlar yani. Bir isteğin var mı? Bir şey yapayım. Babama bir şey söyleyecek misin? Şey yap. Adam korkar yani, hemen anlar yani. Belli ki sahipli yani. Buna benzer bir şey. Yani onu da fırsat bilip suistimal edecek bir delikanlının vicdanına şaşarım. Değil mi? Orada ne yapacak? Şey yapacak. Sezdirmeden ona yardımcı olacak. Sonra hiç tanımamış gibi. Çünkü Allah rızası için yapmışsın sen. Ama o kendinden teşekkür ediyorsa etsin. Allah razı olsun dersin. Değil mi? Ama orada yani o yeni bir musallat olma konusu olmaz o. As, asil davranacak delikanlı yani. Asaletine yakışacak tarzda davranacak. Bir, ne kadar şerefli bir şey ya bir genç kıza yer vermek. Ya onun zevki yeter insana ya. Değil mi? Onu mesela onurlu ve rahat, huzurlu olarak bir yerden bir yere gitmesini sağlamak. Bir de minibüslerde otuz kere söyledim, yine söylüyorum. Mesela tenha bir semt orman arasına doğru gitmeye başlıyor. Otobüste bir genç kız var. Ben diyor şurada ineceğim. Ya lan niye iniyorsun? Ya bu kadar mı kafan çalışmıyor ya?
Adam mesela dönüp dönüp bakıyor falan, belli bir münasebetsizlik yapacak bir şey var. Ya hava bozuk yani, üslup bozuk. Ben hepsini tenzih ederim ama bazı insanlar için olabilir yani. Şoför hata yapmaz diye bir şey yok. Herkes hata yapabilir. İnme. Arabada niye iniyorsun? Değil mi? Kıskanç olacaksın. Her genç kıza karşı kıskanç olacaksın. Hepsinin onuru, şerefi, namusundan sorumlusun. Hepsi senin kardeşin. Yani o çocuk nasıl korkar orada? Sen indin mi, sen gittin. O tek başına belli ki tedirgin olacak. Niye iniyorsun ya? Ta bilmem nereye kadar olursa git. Delikanlı adamsın, geri dönersin ama o çocuk için risk var yani. Hatta vaktin karanlık bir yer ya dersin, muhterem kardeşim, canım kardeşim ya neyse. Şimdi burası karanlık bir yer. E, risk dolu, ben istersen siz uzaktan takip edeyim. Takdir ederseniz eğer siz uygun görüyorsanız dersin değil mi? Benim içime sinmedi dersin. Yani adresim bu, telefonum da bu. Annene babana istiyorsan bildir. Ben hakikaten tedirginim, burası çok karanlık bir yer. Burada ben her şey olabilir. Ben seni takip etmeyi düşünüyorum gideceğin yere kadar. Uygun görürsen denebilir yani. Değil mi? Bu delikanlılığın, yiğitliğin, kabadayılığın usulündendir yani. Bir Müslümanın yapacağı bir ahlak.